Arkadaşlar herkese günaydın. Sabahın böyle güzel güneşimiz doğdu. Erken saatleri. Çok da güzel bir hava var. Gelir gelmez tüm köpekleri teker teker sevdik arkadaşlar. Onlar da böyle huzurlular. Ve hemen akabinde suları dolduruyorum. Uzun zamandır, çok da uzamasa da şey yaptık. Kümes açmadık. Şu suları bir doldurayım. Sıfırladım, yeniledim. Ondan sonra kümesleri tek tek yukarıdan aşağı doğru açmaya başlayalım. Beç tavuklarını arkadaşlar, beçleri akşam saat 4'e kadar açmama kararı aldık. Şimdi benim ana kucağım yok. Ama bizim Baki'de arkadaşlar ana kucağı olduğu için Baki'nin makinesini de çıkartıp beçler ne kadar yumurtlarsa, dün örnek veriyorum 13 tane yumurta aldım. Anaç sayım da çok azaldı zaten. Toplam 23 tane falan anacım var. Ondan dolayı Baki de ben abi dedi bakarım. Belli bir seviyeye getiririz. Sen dedi yumurtaları topla ben çıkartayım. Tamam kardeşim dedik. Oradan anlaştık. Baki'ye buradan sonsuz teşekkürler. Baki de önümüzdeki sene zaten bu Çorum kazı sahiplendirme noktasında arkadaşlar hazırlıklarını yapıyor. Şimdi burada şeyi de söyleyeceğim. İşte kazların ne kadar kaliteli olduğunu da yakın zamanda işte göreceğiz. Her geçen gün büyüyorlar. Geçen bir tanesini elime aldım. Acayip kilolu maşallah. Onun için kalite her zaman arkadaşlar tesadüf değildir. Bir hayvanın ırkı, soyu iyiyse ondan alacağınız yavrular da müthiş olur. Şimdi böyle böyle suyumuzu dolduruyoruz. Şimdi civcivler de sabırsızlanıyor ama ben sabahın ilk saatlerinde hayvanların önlerinde hepsinin yem var. Biz açmasak da güneş doğar doğmaz yem yemeye başlıyorlar. Ama suları yok arkadaşlar. Bazılarının tabi var ama çoğunun yok. Onlar da sabah böyle tertemiz su içirmem gerekiyor dostlar. İlk içtikleri su gerçekten temiz olmalı. Onun için biz de böyle dolduruyoruz. Ya videoları arkadaşlar böyle izlemeyecekseniz hiç açmayın. Atlayarak da izlemezseniz sevinirim. Şurada bir tane daha kabımız var. YouTube böyle bizde analizler yapıyor. Diyor işte izlenme 10 dakikalık bir videonun en az 5 dakika izlenmesi gerekiyor. Çok önerilmesi için falan söylüyor. Biz de eyvallah dedik. Onun için atlayarak izlemezseniz videoları uzun uzun izlerseniz seviniriz.
Bir de şeyi söylemek istiyorum. Ya işte her zaman biz millet olarak işte hayvanlar ölse falan bir sıkıntı olsa ondan sonra bu sefer o videoları deli gibi izliyoruz. Sonra bir sürü tepki yağıyor. Şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Allah şükürler olsun çiftlikte her şey yolunda olunca bu izleme olayı düşüyor yani. Hep söylüyorum, kaostan beslenen bir yapımız var. Şu şuna bir dolsun. Şunu bir dökelim. Heh. Hepsini yıkıyorum arkadaşlar. Hepsini. Şu dolsun. Şimdi tavukları açma zamanı. Bir kişi ölmüş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah sabırlar versin. Biz yavaş yavaş gidelim. Porsuk. Oğlum. Aferin. Nereden başlayalım? Brahma kümesinden başlayalım. Evet dostlar, günaydın. Günaydın, günaydın. Haydi bakalım çıkın. Çıkın bakalım. Bunlar annesiz annesi. Ya işte böyle arkadaşlar. Hep derim Eylül geldi mi beçler uçmaya başlar. Bunlar bir. Şöyle beçleri salmıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu büyükleri salmıyorum. Ufakları salıyorum. Dur, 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 dur. Geç. Günaydın dostlar. Oo, hemen bir tane yumurta yapmışlar orada yerde. Harika. Şunlar bu senenin yavruları arkadaşlar. Onları salıyorum. O gidecek.
Şurada yerde yumurta var. Hadi ben bir adım daha atayım bakayım çıkacak mısınız? Hadi bakalım. Bak kapatıyorum birazdan. Birazdan özel, tamam birazdan. Burada arkadaşlar çıkartacağımız yavru beçler var. Ama biz şurayı açalım. Gençler. Ondan sonra gelelim öksüz. Şu aslan parçalarını açalım. Maşallah nazar değmesin. Onu bırak onu, o senin değil. Bir tane baf cüce koşun kalmış. Bu da bizim biresi bu senenin horozu arkadaşlar. Ama şu bafı yakalayacağım. Oy gel bakayım gel. Gel bakayım, senin yerin orada değil. Dün salmıştım bafları. Arkadaşlar cüce koşun grubu burada. Hop. Bu sene büyüttüğümüz bir tane Brahma büyüttük. Hadi sen de hopla. Silver Braker. Evet. Şimdi burada burayı açıyor muyuz? Burayı açmıyoruz. Burayı açıyor muyuz? Burayı da açmıyoruz. Yavrular var arkadaşlar. Daha büyüme. Aa, burayı açıyorum işte. Burayı açarız. Sıkıntı yok. Hadi bakayım çocuklar.
Evet. Aslanımı açayım. Hintler. Bu değişik renkli olan Hintler şöyle oldu. Müthiş bir renk kombinasyonuna sahip. Yani Hint arkadaşlar. Şeyde beçle birleşim değil, iki tane. Ama ikisi de müthiş renklere sahipler. Evet, hadi bakalım. Ondan sonra burayı açıyor muyum? Açmıyorum. Açmadığım yerler arkadaşlar göstereyim. Bakın bunlar biraz daha büyümeleri lazım. Çünkü neden büyümeleri lazım göstereceğim. Bu saksan. Burası, bura arkadaşlar. Dur kızım, bir şey yok, bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da bir tane bak. Baftçıya koşun biraz durgun. Onun dışında hepsinin keyfi yerinde. Bugün de sıcak olacak, toparlıyorlar. Bunlar da kışa kurtarıyorlar kendilerini. Burayı açıyor muyuz? Burayı açıyoruz. Burada çünkü 3 tane civciv ve anneleri var. Maviciler var. Onlara da yol veriyoruz. Ha bu arada şunu da göstermek istiyorum. Mesela dışkılar arkadaşlar. Böyle ya diyeceksin yani yeni izleyenler olur. Abi bu kadar az nasıl yapıyorlar? Ya arkadaşlar sürekli her hafta temizliyoruz. Temizlediğiniz zaman düzenli kümesleri inanın zaman kaybı olmuyor. Evet, burayı da açalım. Şunu bir suya alalım şuradan. Şöyle dökelim. Suyu köşeye koyalım. Yemi alıyorum. Yemi yukarı koyuyorum arkadaşlar. Ördekler yemesin diye. Çıkın bakalım. Hadi bakalım için sularınıza. Gördüğünüz gibi kümesler işte düzenli temizlenince öyle pislik birikmiyor dostlar. Tabi bunu da açıyoruz. Amerikan ördekleri arkadaşlar. 10 günlükler. Amerikan ördeği isteyen olursa 8 tane sahiplendirebilirim. Burada gurk yatan tavuğumuz var. Burada yine civcivlerimiz var. Burada yine civcivlerimiz var arkadaşlar. Bunlar böyle buradalar. Bunların daha var. Zamanları var. Bunlar çıkmayacak. Hızlı bir şekilde büyümeleri için. Evet, tertemiz suyu böyle içiyorlar.
Şimdi sıra kimde? Tabii ki ördeklerde. Onları salacağım. Ama şu şöyle temiz su içtim mi hayvanlar? Süper. Ördekler ne olursa olsun hemen her tarafı kirletiyorlar dostlar. Tavuklu ördek bir arada bakılır mı? Bakılır. Bakılmaz değil ama zorlanırsınız. Çok emek vermeniz lazım. Suyu sürekli değiştirmeniz gerekir. Bunları yaparsanız bakabilirsiniz ama öyle suyu bıraktım işte öyle kalsın falan derseniz eninde sonunda rahatsızlık yaşanır dostlar. Amerikanlara bak, Amerikanlara. Bu da Hint. Horoz artık arkadaşlar. Bu kendine geldi. Yavaş yavaş adam oldu. İri de bir horoz olacak. Sürekli geziyorlar. Evet. Şimdi şöyle bir gidelim. İşte Alican'ın marifetleri. Keseri yerde bırakmış. Bunu koyuyoruz. Burada yemek var. Al bir şey oldu. Bak şimdi. Dur bakayım. Allah Allah Allah. Bu buraya nasıl gelmiş ya? Gel. Gel. Gel seni gel. Annesi de almaya çalışmış, alamamış. Lan yaramaz senin burada. Ben de diyorum ki bu ne? Sıkışmış oraya. Aferin. Geç annenin yanına geç. Yaramaz seni. Evet kızım. Makarna dün haşlamıştık. Şöyle koyalım, köpekler yesinler. Hatta tavuklar da yer ondan. Hemen ördekleri serbest bırakıyoruz. Burada bir tane ördeğimiz yok arkadaşlar. Dün kapattığımızda göremedik. Bakalım burada mı? Selam gençler.
Haydi bakalım. Şimdi Amerikanları, şurada yatan bir ördeğimiz var. Hadi bakayım çıkın. Çık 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 çık. Çık, sizin burada işiniz yok, hadi. Hadi dolaşın bakalım hadi. Bak bak. Anne diye bunu emmeye çalışıyor bak. Bak bak, yavru tam bir analık da yapıyor bak. Ama tabii bu erkek. Bak onu emmeye çalışıyor bak. Ulan. Harbi kangalın dahası yavrulara karşı yavru yavruya annelik yapıyor. Gel sen gel, senin yerin orada değil. Annenin yanına götüreceğim ben seni şimdi. Tamam mı? Sen yine geldin. Sen çok gezmeyi seviyorsun. Annesi al. Al bakayım. Hadi. Acıkmış. Evet, kazlar hemen geldiler. Büyük kaz nerede bir diğeri? 1, 2, 3, 4, 4 orada. Tamam. Şimdi başka yapacak bir şey var mı? Yok. Yem arkadaşlar. Bir kamyon yem gelecek bugün veya yarın. Araç ayarlıyorlar. Yemimizi de istifleyeceğiz. Ondan sonra işimize bakacağız. Beç tavuğu yavrusu arkadaşlar. Damızlık ayırdığımın üzerinde biraz daha var. İsteyenlere sahiplendirebiliriz. Bilginiz olsun. Herkese teşekkür ederim. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolar için bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Herkese selamlar, saygılar dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.